Bihter gelin oluyor. Adnan Bey kendisine talip. Hayatım kurtuldu Bihter.
Adnan. Bu evden çıkış biletim. Bu evde hep birlikte çok güzel anılar biriktirmek istiyorum.
Yengeciğim.
Sevmek ve sevilmek istiyorum. <gasps> Adnan yapma. Adnan Bey'in karısı olma rüyası.
İyi misin? Nasıl bu kadar cesursun?
Yakalanırsak buna kimse şaşırmaz. Ne de olsa Firdevs Hanım'ın kızı derler.
Yakalanırsak gideriz buradan.
Sahi mi söylüyorsun? Ben neden annemin geleceğini hizmetçiden öğreniyorum? Hayatımda ilk kez üzerimde gezinen kaçamak bakışlardan rahatsız olmuyorum.
O Behlül'le birbirinize nasıl baktığınızı görüyorum.
Hayatımıza hoş geldiniz Firdevs Hanım. Nihal'le seni yakınlaştırmaya çalışıyorum.
Senin için bu evde kalıyorum ben.
Sen niye saçmalıyorsun? Çık, çık.
Hocalık vazifenizi yerine getirin lütfen.
Bak Behlül gibi adamlara yüz vermeye gelmez biliyorsun böylelerini. Bihter insan sevmiyor. Kendinden başka kimseyi sevmiyor.
Sen istesen de istemesen de benim kızımsın.
Bu evlilik olmayacak.
Nihal evlilik teklif etti.
Bihter her şeyi itiraf edecek.
Behlül Bey'le Bihter Hanım
Ya sen niye kabullenemiyorsun bittiğini? Bitti.
aşk yaşıyorlar.
Güç.
Ne belirler gücü? Peki aşkının peşinden koşmak bu güç değil mi? Bu benim hikayem. Anlatacak güç de benim. Yaşayacak cesaret de. Bihter'im ben.
Bihter!